O yüzden ulaşamadım demek ki kimseye sabahtan beri.
Hiç sorma. Gece apar topar herkesi götürdüler işte. Hala ses yok.
Amcamlar peki?
Vallahi kaç gün oldu onları da görmedim.
Tamam anladım. Hangi karakoldalar peki biliyor musun?
Merkez karakoluna götürüyoruz dedilerdi.
Tamam sen bir şey öğrenirsen haber ver bana.
Tamam.
Şaka yapıyorsun.
Yok kardeş, böyle şaka mı olur?
5 milyona. Lan oğlum ben de vursam Yamaç'ı. Hem Yamaç'tan kurtulurum hem de yoluma bakmış olurum. Ararım seni hadi.
Ne yapıyorsun ya sen?
Nereye hayırdır?
Sırıtma. Duydum söylediklerini. Zaten artık benim burada olmama bile bakmıyorsun ki.
Ya Yamaç bir amcan Yamaç bu. 50 tane Yamaç var. Ya şaka yaptım şaka. Geldim buraya elimizi kolumuzu bağladım tamam bir şey demiyorum. Şaka yaptım.
Ya bunun şakası olmaz.
Tamam doğru söylüyorsun özür dilerim. Dediklerime kızdın onun için mi gidiyorsun?
Babaannemleri almışlar. Karakola gidiyorum.
Niye? Karaca. Öyle tek başına olmaz. Ben götüreceğim seni. Sen burada bekle.
Saçmalama. Ben de geleceğim.
Ya 2 dakika laf dinle ya. Bütün aileni almışlar. Amcanın başına ödül koymuşlar. Bütün memleket amcanın peşinde. Ortalık karışık. Sen hala geleceğim, gelmeyeceğim, geleceğim, gelmeyeceğim. İstedin getirdim. Bırak gideyim. Öğrenim ne var ne yok. Bir şey olursa çağırırım gelirsin.
Amcamın başına ödül mü?
Karaca, sizinkilerin işi biraz karışık. Bir fırtınadır gidiyor. Bile isteye seni ateşe atamam. Gel. Biliyorum korkmuyorsun. Tamam. Hayatımda senin gibi birini görmedim. Okey. Sen de az laf dinle ama. Hadi. Ya görmüyor musun?
Neyi?
Bütün bu olanlar. Sen zarar görme diye, sen incinme diye. Görmüyor musun? Tamam, neyse. İnanmıyorsan, güvenmiyorsan sen bilirsin. Gel.
Bin, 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 bin. Bin.
Ne oldu?
Babaannenleri salmışlar. Damla yengeni tutuyorlar. Akın da içeride. Onun da durumu belli değil.
Beni eve bırakır mısın?
Bırakamam.
Azer.
Yok Azer mazer. Bak ortalık karışık işte. Eve gideriz. Anama söylersin, arar babaanneni. Sıkıntı yok, gelsin diyorsa bırakırım. Tamam. Ama bu şekildeyken olmaz.
Ya neden ama bir şey olacaksa bana oluyor.
Ya o yüzden işte. Sana olacak diye. Hem sen bizim eve geldiğinde bir tek kendi ailenin canını kurtarmadın. Benim de canımı kurtardın. Ona say.
Yok, ondan değil. Ondan yapmıyorsun sen bunu.
Neden yapıyormuşum? Söyle söyle, neden yapıyormuşum? Yo, her şeye verecek bir cevabım var. Bunu niye vermedin? Neden sustun? Bak o sustuğun şey var ya, sen onu bir düşün. Ya olur veya olmaz ama bir düşün. Siz ayrı dağıldınız, biz ayrı dağıldık. Yani bu hayat bize mutluluğun fotoğrafını çektirmez. Sen yine de bir düşün.